Esma, anne olmayı hayal eden otuz yaşlarında bir öğretmendi. Sıkıntıları ve annelik hayalinin artmasıyla yemeden içmeden kesildi. Yaşlılık belirtileri göstermeye başladı. Öğrencilere ders anlatmak için ayakta dururken dizlerine giren ağrı dayanılmaz hale gelmişti. Defalarca idari bir iş istemesine rağmen idare kendisinden yaşlı olup bu işi daha fazla hak eden kişilerin olduğunu söyleyip duruyordu. Bir gün idareden çıkmış talebinin kabul edilmemesinden dolayı dalgın yürüyordu. Uzaktan yemek ve çanta taşıyan fakir komşusunu gördü. Birisinin yardım ettiğini düşünerek ona acıdı ve evine giderken onunla aynı taksiye binmek istedi. Fakat komşusunun eski bir eve yöneldiğini görünce şaşırdı. Esma kendisiyle dönmesini teklif etmek için kadının ardından gitti. Fakir komşusunun ona kapı açan çocukları öperek, "Bunlar bayram elbiseleriniz. Şunlar da annenizle yemeniz için yiyecekler. Anneniz uyandığında ona selam vermek için geri döneceğim" diyerek eşyaları çocuklara vermesine baka kaldı. Esma gördüklerine ve duyduklarına inanamadı. Komşusunun o evden uzaklaşmasını bekledi. Görüş açısından çıkınca da kapıyı çaldı. Aynı çocuk kapıyı açtı. Kadın içeri girdiğinde çocukların yetim, annelerinin de hasta ve dul olduğunu öğrendi. Zengin bir ailenin hizmetçisi olarak çalışan fakir komşusu haftada üç kere buraya gelip onlara yiyecek ve gerekli ihtiyaçları getiriyordu. Bu duruma şahit olan Esma, komşusunun zürriyetini Allah'ın neden mübarek kıldığını, oğlunun da ilim ve ahlakta öncülerden olma sebebini anlamıştı. Ve birden Resulullah'ın şu hadisini hatırladı ve ağlayarak, dul kadın ve yoksul kimselerin geçimlerini üzerine alan bir Müslüman, Allah yolunda cihad eden mücahit gibi yahut gündüzleri oruçlu geceleri de ibadetle meşgul olan kimse gibidir. Sonra bu ailenin geçimini sağlamaya karar verdi. Özellikle de evlenmemiş olması ve bankada birikmiş aylık maaşının olmasından dolayı bunu istiyordu. Bu ailenin sorumluluğunu üstlendikten üç ay sonra Esma'ya varlıklı ve ahlaklı kişiler evlilik teklifiyle gelmeye başladılar. Aynı şekilde idare de isteğini kabul etti ve idare işe başladı. En önemlisi de dizleri tamamen iyileşti. Allah'a çokça hamd etti. O günden sonra Esma aç susuz insanlardan haberdar olduğu gibi yetimler ve fakirlerden de hiç elini çekmedi. Bundan dolayı Allah onun annelik hayalini gerçekleştirdi. Esma'yı çocuklarla ve geçim rahatlığıyla rızıklandırdı.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.